Evet arkadaşlar, size bugün Acer Iconia One on inç tabletin arkadaşlar nasıl fabrika ayarlarına geri döndürür onu göstereceğim. Şimdi donan kasan cihazlarda arkadaşlar nasıl fabrika ayarlarına döneceğiz? Ee, daha hızlandırmak için neler yapabiliriz arkadaşlar onu göstereceğim. Bunun için tabii ki fabrika ayarlarına döneceğiz. Ee, yapmak için, bunu yapmak için arkadaşlar iki yöntem var. Bir, ayarlar menüsü üzerinden, bakın şurada şöyle getireyim. Ayarlar menüsü üzerinden bakın şurada yedekle ve sıfırla bölümü var. Bakın şurada. Buna girip buradan yedekleme ve sıfırlama yapabilirsiniz ama arkadaşlar bunu yapmadan önce muhakkak haberiniz olsun. Hesaplar bölümünde varsa Google hesabınız onu silin. Eğer silmezseniz arkadaşlar açılış ekranında Google hesabınız size sorar. Eğer zaten biliyorsanız Google hesabı sıkıntı yok ama bilmiyorsanız ee, açılış ekranında kalacaktır. Peki nasıl sıfırlayacağız? Dediğim gibi e, o menü üzerinden o şekilde sıfırlayabilirsiniz. Diğer yöntem de recovery menü üzerinden sıfırlama. Bunun için tabletimizi kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bakın şu yan tarafta ses tuşlarımız var. Şurada ses arttırma, ses kısma ve power tuşum var arkadaşlar. Sadece ses arttırma ve e, power tuşlarına ikisini birlikte basıyoruz. Yani ses arttırma arkadaşlar, şuradaki ses arttırma ve power tuşuna ikisini birlikte basıyoruz. Şöyle bastım, bakın ses arttırma ve power tuşlarına basıyorum. Bakın şu şekilde ekranımız geldi. Power'dan elimi çektim. Ses arttırmaya basmaya devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi recovery menümüz geldi. Şöyle bir recovery menümüz var arkadaşlar. Burada aşağıya doğru inerek önce Wipe Data Factory Reset ya da şöyle yapalım bir dakika. Wipe Data Factory Reset'i seçiyoruz. OK dedim. Buradan Delete All User Data'yı seçiyorum. Tekrar geri geleyim. Onu, onu seçtim. Bakın şurada formatlamamızı yapıyor alt tarafta. Şöyle göstereyim ben size. İkinci de arkadaşlar Wipe Cache Partition bölümünü seçiyoruz. Onu da seçtim. Evet. Hemen hemen hepsi tamam. Reboot System Now deyince arkadaşlar e, formatlamamız tamamlanıyor. Bu şekilde arkadaşlar Acer Iconia on inç e, one on inç tabletimizi hızlı bir şekilde formatlamasını yaptık. Fabrika ayarlarını geri çevirdik. Burada açılış ekranı gelecektir. Açılış ekranı kurulumumu yapacağım şimdi. Gelsin. Evet, tabletimiz açıldı arkadaşlar. Buradan dilimizi seçiyoruz.
Türkçeyi seçtim. Burada herhangi bir Wi-Fi'ye bağlamayacağım. Atla dedim. Yine de atla diyorum. İleri dedim arkadaşlar. İleri atla dedim. Yine de atla dedim şu şekilde. Bunları kabul ediyoruz. İleri dedim. Bu kadar, bu kadar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde formatlamamızı yaptık. Siz de gösterdiğim şekilde e, yaparsanız arkadaşlar sağlıklı bir şekilde formatlamış olursunuz. Gördüğünüz gibi önce sıfırlamamızı yaptık. Peşinden kurulumumuzu yaptık. Sıkıntısız bir şekilde işlemimizi bitirdik. Burada dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi dediğim gibi içinde Google hesabınız varsa sıfırlamadan önce muhakkak onu silin. Ondan sonra sıfırlayın. Yoksa açılış ekranında kalabilir tabletiniz. Ee, bu kadar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.